Ay, gözlerim akıyor ya.
Burhan Bey lütfen böyle hassaslaşmayın. Volkan katli suretten bu evden gidin demek istemedi ki.
Ay, sinirlerim iyice laçk oldu ha. Burnum fırt fırt akıyor.
Ulan burnun akıyorsa kalk git masadan ya. Yemek yiyoruz burada sümüklü.
Sinirlerim akıyor ya, ne yapabilirim ki?
Lan kocaman adamsın, hakim ol lan sinüslerine.
Ya içinde en ufak bir insan sevgisi kalmamış bu çocukta ya. Hümanizmden hiçbir nasip almamış bu Toraman ya. Benim sinüslerimin aktivitesinin sebebi kim acaba ya?
Ben miyim?
Tabii ki sensin. Etrafta Toraman mı var? Şişmanlar neşeli olur, sempatik olur diye biliyoruz ama Makbuleciğim gerçekten yanılıyoruz.
Ee yetti be. Ne yaptık lan sana?
Beni bu evden kovalamaya çalışıyorsunuz. Ütü odasına yatak yapıldı. Oraya buruşuk gömlek gibi beni attınız. Hadi olmadı ondan sonrasında da gel salonda yat diyorsun bana ya.
Ulan manyak. Stereo horluyorsun resmen. Yan yana odalarda yatıyoruz. Uyuyamadım sabaha kadar.
İftira. Bir defa benim hokka gibi burnum var. Öyle bir horlama çıkması imkansız. Aslı Yavrumun burnunda o altyapı var. O horluyordur, onu duyuyorsundur.
Hadi lütfen beni bu seviyeli tartışmaya karıştırmayın ha.
Bak Burhan, sabahtan beri dükkanda müşterilerin şikayeti, Dursun'un dırdırı, Aslı'nın cırcırı, kafam var ya beton gibi oldu ha. Na buraya kadar geldi. Üst katta da tadilat çalışması var. O da duble oldu üstüne. Bir kelime daha istemiyorum lan. Salonda yatacaksın o kadar.
Of. Üst katta daha bir sürü tadilat var. Gene masraf var. Ne var? Ne oluyor gene Burhan?
Ben bu evde fazlalığım ihtiyar.
Evet, bravo.
Ne?
Aa, ama Volkan.
Canım fazlalık değilsin. İşte ütü odasını sana hazırladık ya işte. Aa, balkonu bile var. Kiranı da yarıya indirdik.
Ama evin diktatörü ütü odasını bile fazla görüyor bana ya.
Baba ne yapayım? Goril gibi horluyor bu ya. Yan yatıp yastığı kulağa kapata kapata uyudum sabaha kadar. Bak o yüzden boynum tutuldu. Bak çeviremiyorum kafayı ya.
Dırdır yapmayın evladım. Bir çatı altında yaşayacağız. Herkes birbirine müsamaha gösterecek. Bu yaştan sonra yormayın beni. Aa, bak buranın kirası indi. Tam kışa girerken üst kattaki kiracı çıktı gitti. E canım sıkkın. Hayırdır inşallah.
Kim gelecekti ki?
Kapıcı mı acaba? Aa, buyurun.
Efendim iyi akşamlar.
Vay Osman dostum ne haber ya?
İyi, iyi akşamlar. Bu, bu, buyurun, buyurun.
Hayırlı akşamlar hatun kızlar. Afiyet olsun evladım.
Sağ olun.
Birisi.
Nasılsın?
Sağ olun.
İyisin.
İyiyim şükür.
İyisin, iyisin. Zindesin maşallah yaşına göre.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya halam ille de uğrayalım diye ısrar etti. Yarın da Adana'ya gidecek. Yoksa böyle habersiz gelmezdi, kusura bakmayın.
Buyurun efendim, şöyle oturalım.
Tatlı alır mıydınız acaba?
E getir bakalım hatun kızım, kuru kuruya misafirlik olur mu?
Ama sizin şekeriniz yok mu hani çıkıyor sürekli filan?
Oy, Allah sen bilirsin yavrum. Benim oğlum aptal, aptal.
Ben miyim o hala?
Bence seni kastedeyim.
Yok benim oğlum, ben lafımı ortaya koydum. Beğenen alır gider, beğenmeyen bırakır kaçar. Uy. Yavrum sen ayağına göre ayakkabı bulabiliyor musun kızım?
Ayakkabı mı? Buluyorum tabii. Niye?
Erkek dükkanlarından mı kızım?
<laughs> Niye ki benim ayaklarım otuz sekiz numara?
Yok yavrum yanlışın var. Kızım otuz sekiz olmaz bunlar.
Nasıl yanlışım var ya? Kendi ayakkabı numaramı bilmeyecek miyim?
Benimki kırk üç mesela, net olarak biliyorum.
Lan bunların numarası mı kalmış? Ayağınla bütünleşmiş bunlar ya. Ey, kaç senelik bunlar? Sünnetinden mi kaldı?
Ya Volkan misafirin yanında söylenecek laf mı bunlar evladım?
E bunlar misafirlerin yanında giyilecek ayakkabı mı Burhan?
Dost başa, düşman ayağa bakar derlermiş. Ne kadar da güzel söylerlermiş. Afra tafra, afra tafra.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı Altunizade'den.